Hoş geldiniz. Afiyet olsun. Afiyet olsun herkese. İyi ki varsınız müdürüm. Julian kesiyor. Neydi onun? Müdürüm siz bilirsiniz ya. Neydi onun adı? Şey, Laker de biliyorsun. Laker. Volkan <laughs> müdürüm ağzının tadını bilir. eşi Necla Hanım'ı görünce ben anladım müdürüm ağzının tadını biliyor yani. Çiçekçi, bak oğlum bir gel. Buyur tamam. abi. Masadaki bütün hanımefendilere birer tane gül bırak. Bakalım. Tamam abi. Erkan Bey ne gerek var ki Erkan Bey? Ya olur mu canım? Ya. Müsaadenizle ben bir şey itiraf etmek istiyorum. Ben Gözde Hanım'la çok hoşlandığımı burada itiraf etmek Ama kendisinden bir beklenti, bir karşılık bir... Gözde Hanım ne demiyorum? Gözde Hanım, konu Gözde Hanım'sa gerisi tezerruattır. Mesele <laughs> şu ki <Abi, Gülüyor> hala bitmedi. Evet, Şarkının hikayesini bilir misiniz? Gözde Kore gazisi bir vatandaşımız savaştan sonra buraya dönünce oradaki aşık olduğu kadına yazıyor. Mesele şu ki, şu ki kadınlığı. Hala bitmedi sevdan diyor benim Özler hanıma istek Ben kalkayım müsaadenizle. Çok ya? güzeldi bu gece için. Yanlış bir şey mi söyledin? Erkan bir eşim geldi kapıda bekliyor arabayla. Sen evli miydin? Erkan Bey düğünüme geldiniz ya. Ben o eşimin düğünü sandım. Ben senin olduğunu bilmiyorum. Ben özür dilerim. Özür